Merhaba arkadaşlar, anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün sizlerle korku, gizem ve adrenalin dolu bir oyun oynuyoruz.
Ya sen ne yazıyor?
Bundan sonra ne olur abi?
Otur, niye hemen otur yazana oturuyorsunuz ki siz? Öyle oturulur mu?
Dinleyeceksin abi. Dinle abi, niye insanları dinlemiyorsun ki?
Aa, televizyon geldi. Aa, sinema sinema bir şey yok, sinema sinema.
Oo.
Sinema yapıyorlar.
He, 1950.
Abime bir mısır patlatsana.
<laughs>
A few moments later.
Ha? Oğlum yeşil gaz
Aha, bak bak bak.
Evet.
saldılar bize.
Ah. İşte bu dumanların ardından kesin olarak bok yoluna gidiyor.
Aman aman. Ne oluyor lan?
Ananı
Arkadaşlar
Oha.
oğlum bağırsaklarını çıkartıyor bu herif.
bağırsaklarını çıkardı. Değişik şeyler yapıyor. Abi oğlum herkes aynı sahneye göre değil mi? Ortada bir manken dövdüler şu an.
Evet.
Yok ettiler mankeni.
Evet.
Karakol. Ay, başladı galiba, ben gitmem. Giden gitsin abi. Güvenlik odasına... Sen ne yapıyorsun?
Merhaba. Merhaba.
Lan oğlum ben.
Zombi abi gider misin lütfen?
O, ben.
Hadi hadi abi. Korkunun ecele faydası yok.
Ananı satayım.
Ananı bacı.
Bana bir şey girdi, bana bir şey girdi, bana bir şey girdi.
<laughs> Emir. Aa, kurtarıyorum seni.
Kurtarın beni.
Seni kurtarıyorum.
Oğlum ama her kapıyı ilk ben açıyorum, giren bana giriyor.
Kurtardım seni.
Ayıp. Aa, biri geldi. Biri geldi, biri geldi.
Emir sana ne oluyor Emir?
<laughs> Biri geldi bende.
Emir sana ne oluyor? Emir kafayı yiyor.
<laughs>
Emir
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
kafayı yiyor. Emir kafayı yiyor. Emir deli etti kendini.
Arkadaşlar.
Emir ne oluyor oğlum sana?
Ne oluyor?
Oğlum bana biri dadan.
Saklanma yeri bulun. Saklanma yeri bul. Saklanma yeri bul. Bir şeyler oluyor.
Akıl sağlığımı kaybettim ben. Akıl sağlığımı kaybettim. Saklanma yerini bana bırakın oğlum. Akıl sağlığımı kaybettim. Lan.
Ben sokarım senin akıl sağlığına.
Ama sen
Oh tamam, kendime geldim.
zaten delirmişsin.
Kendime geldim de arkadaşlar siz nasıl bir ihanetçi, nasıl şerefsiz.
Sana bir şey olmaz.
<laughs> Abi siz.
Oğlum sen zaten delirmişsin. Sen ne olacak? Bir şey olmaz sana.
Haysiyetsiz, şerefsiz, dalaksız, ciğersiz. Onunki bununki.
Olmaz sana.
Şeref.
Hadi oğlum gelin de.
Oğlum ben az önce girdim oraya, orada bana...
Evet gidiyoruz.
Oğlum yine biri geldi, yine biri geldi, yine biri geldi, yine biri geldi, yine biri geldi.
Geldi. Oha kaç. <laughs> Kaçsana oğlum. Ne bakıyor adama?
Yardıma ihtiyacım var oğlum, bana vuruyor herif.
Takım arkadaşım. Kaçsana oğlum.
Oğlum yardım et, saklanma piç.
Oğlum. Kapıyı aç. Oğlum kapıyı açmamız için bir kişi daha lazım.
Hiç umurumda değil, Haso gitsin.
Manyak mısınız? Gelsenize buraya.
Oğlum ölüyorum ben, ölüyorum.
Oğlum kapıyı açmak için bir kişi daha lazım.
Açın kapıyı, açın kapıyı.
Oğlum yardım etsenize bana.
Silahımız yok ki, kaçman lazım. Emir çık oradan, Emir çık oradan.
Çık çık, aso çekti dikkati üstüne.
Emir. Arkadan
Arkadan dolandım, koştum, kapsüle girdim. Vallahi girdim.
Okey okey okey.
Vallahi girdim. Hiç umurumda bile
Aa, ne
Gel gel gel, aç şurayı,
olmaz, girdim.
oldu yarram?
aç şurayı.
Kal orada.
Gel. Bastım abi, güvenlik odasına ulaş.
Oğlum geldim ya oğlum. Bana zarar verince buradan çıkabileceğini mi sandın?
Bastım bastım.
Senin acı nasıl pislik pislik dedi. Aa.
Lan.
Oğlum bu.
Oh.
Oğlum bu bizi yok eder. Ananı.
Oy oha kaç.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bu muhbirse bizi yok eder bu. Bu muhbirse bizim içimizden geçer.
Oğlum bu ne? Bu ne cüret? Bu adam benim korumam altında. Ona bir şey yaparsınız falan bir şeyler.
Bir şey söyleyeceğim.
Lan burası da açıldı.
Bu galiba aa bura açıldı. Burada adam bize gelmesin. Bizim buradan çıkmamız lazım. Ne tarafa doğru? Biz buradan çıkacağız. Ne o kim saklanıyor oraya?
Ben <laughs> soldan gitmemiz lazım bence.
Aa burada biri var. Muhbire gittim. Muhbir bu galiba. Muhbiri it diyor. İt muhbiri, biz sana yardım ederiz asıl.
İtiyor. Ulan bana niye kilitlendi lan bu görev? Lan.
Ananı sikeyim.
Oo, ben size bir şey diyeyim mi? Gece görüşünü takın, saklanın abi. Hiç umurumda olmaz.
C ile geçiyoruz.
Gece görüşünü taktınız mı siz? Ben bir taktım.
Aa geliyor. Vallahi geliyor.
Ananı sikeyim.
Kapı kapandı ki oğlum arkamızda.
Vallahi geliyor. Geliyor.
Kapı kapandı arkamızda.
Geliyor. Aa saklan, bagaja girdim ben. Ben bagaja girdim.
Oğlum bana geldi, bana geldi. Ananı sikeyim
Bagaja girdim.
Beni yok etti. Beni yok ediyor. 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 Beni pis yapıyor.
Oha sesler.
Beni pis yapıyor. Beni pis yapıyor.
Babacığım sen neredesin?
Geldi.
Bagaja girdim ben.
Beni yok.
Ben de bir arabanın bagajındayım.
Elimde öldürüyor beni, öldürdü.
Ölmeyin ama ya. Ama olmaz ki. Bura zor ya.
Kan kaybediyorsun, birinin sana yardım etmesi gerekiyor diyor Emir'cim.
Geliyorum.
Adam burada ama. Gelme.
Hareket etme.
Lan oğlum bana bir daha öldürüyor bu.
Aa, seni infaza getirdi.
Aha.
Oğlum ben senin olduğun yere nasıl geleceğim? Senin ölmemen lazım.
Baba ben infaz edildim.
Oğlum adam burada. Ananı satayım.
Emir'ciyim diyorum, Emir kapıyı kilitledi.
<laughs>
<laughs> Emir yarrağı yedi. Lan kendi üstüne kapattı kapıyı, ne yapıyorsun?
Heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. Niye ölüyorsunuz abi siz? Niye ölüyorsunuz? Abi yaşıyor musun? Ananı sikeyim, geldi yanımda.
Ananı sikeyim yanımda. <laughs> Arkadaşlar yanımda. Şerefsiz. Kapının arkasına girsem ne yapabilirsin ki bana arkadaşlar?
Hiçbir şey yapamaz.
Ben burada pısar yaşarım ya. Maymuncukla dalacağım ona. <laughs> Ama biz hemen çok çabuk öldük biz ya. Abi. Adam tepemde. Adam beni gördü ki öldürsün bari, ne yapsın? Bir gebersin beni ha. Ya da gebertmesin. Ben buna mı öleceğim amına koyayım? Amına koyarım onu.
Kırar kapıyı amına koyayım.
Ananı satayım, evet.
Aa.
Kırdı bile.
Oha Emir ne güçlüsün be, taşıklısın be.
<laughs> Var ya.
Aşağı bak.
Asla kanundan kaçamazsın diyor bana ya. Tüh, yazıklar olsun ya. Çok saklandın. F F F ile geçtik. F. İyi yanından bakarsak hepsi bir mezara sığarlar muhtemelen dediler bize.
Başarılı.
Vay ananı sikeyim.
Notlara bakalım. 2 işbirliği eylemi gerçekleşti. 10 defa saklanma <laughs> noktası kullanıldı. <laughs> Bir defa psikozdan kurtarıldı. Bir defa arkadaşını diriltti. 2 defa antidot kullandı. Ama ben 4 defa akıl sağlığımı yitirmişim ya.
Like atarlarsa korku oyunları tüm hızıyla devam edecek diyoruz. Desteklere göre biz de zaten videoları çoğaltıyoruz arkadaşlar.
Tabii ki de.
O yüzden desteklerinizi aşağıda bekliyoruz. Ve Outlast'tan size kocaman bir çav çav.
Çav çav.